Efendim, Elazığ Valiliği tarafından koronavirüs salgını nedeniyle altmış beş yaş üstü vatandaşların taleplerini karşılamak üzere oluşturulan VEFA Sosyal Destek Grupları şu ana kadar iki yüz yetmiş dört bin talebi yerine getirdi. Bunu da bilgi olarak aktarmış olalım. Haberlerimi hızlı geçiyorum. Detayları gece görüşü programında Mehmet Ali Baysal sizlerle paylaşacak efendim. Aynı anda beş ayrı, bu tablo kalsın, bir saniye tabloya bakalım. Tablo üzerinden biraz gidelim. Ee, az önceki haberin ayrıntıları. Efendim, VEFA Sosyal Destek Gruplarımız tarafından yüz on iki Acil Sağlık Merkezi'ne iletilen iki bin üç yüz doksan dört, işte polis merkezine iletilen dokuz bin yedi yüz elli altı, jandarmaya on bin dört yüz yirmi bir ve e, diğer iletilen iki yüz elli iki bin yüz seksen dört, toplamda iki yüz yetmiş dört bin yedi yüz elli beş talebin iki yüz yetmiş dört bin dördünün yerine getirildiği aktarılıyor ki muazzam bir rakam. Ellerine, ayaklarına sağlık.